Merhabalar, ben Nurten Berberoğlu. Toyota ailesinin en çok satan modeli Corolla'nın on ikinci versiyonuyla bugün sizlerle birlikteyiz. Yeni nesil versiyonda çok değişik özellikler var. Bunları sizlerle tek tek paylaşacağım. Ön tarafından anlatmaya başlıyoruz. Bu farlar on ikinci nesil Corolla'da değişik bir e, hava katmış aracın ön tarafına. İkinci bir özellik dikkatimizi çeken Toyota'ya has bir özellik. Şurada gördüğünüz gibi e, mavi bir e, logonun etrafında şerit kullanıyorlar. Bu da hibrit araçlarda kullanılan bir özellik. Arkasından alt ızgaralar araca çok dinamik ve sportif bir hava katmış. on ikinci nesil Corolla'nın arka kısmı tamamen komple yenilenmiş. Stop kısmı bagaja kadar bu şekilde ilave edilmiş, buraya kadar uzatılmış. Ön tarafta gösterilen sportif görünüm arka tarafa da aynen yansıtılmış. Toyota Corolla'nın motoruna gelecek olursak bir nokta sekiz benzinli elli üç kilowatt elektrikli motora sahip. Bu motor aynı zamanda E C V T şanzımanla kombine edilmiştir. dört yüz on yedi litrelik bagaj hacmi ile yeni Toyota Corolla sınıfındaki araçlarda iddialı bir bagaj hacmi sunuyor.
Otomobilin kokpitine geçtiğimizde alıştığımız Japon otomobili sadeliğinden uzaklaştığı görülüyor. Modern ve kaliteli bir görünüme kavuşan ön konsol, kullanılan malzeme kalitesi ile de öne çıkmayı başarıyor. Yeni dokulara, yeni renklere ve yeni döşemelere sahip kabin, genişlik ve ergonomi açısından önceki nesilden daha kullanışlı. Orta konsoldaki ekranda en eğlenceli detay hibrit motorun grafik bilgileri. Corolla'da kullanılan hibrit motorun o anki pozisyonu ekrandan görülüyor. Örneğin elektrikli motor devredeyken pil ve elektrikli motorun grafiği ortaya çıkıyor. Yokuş aşağı inerken araç şarj aşamasındayken tekerleklerden pile doğru bir grafik beliriyor. Ya da elektrikli ve benzinli motor aynı anda çalıştığında grafik olarak bu gösteriliyor. Yani ekranda bu grafiği seçtiğinizde hem eğlenceli hem de ekonomik bir kullanım ortaya çıkıyor.